Revitdaşlar, şablon hazırlamayla ilgili videolara bir müddet ara verdim. Hiç olmazsa şu kapılarla ilgili family kütüphanelerini sizlerle paylaşabileyim diye. O seriyi bırakmadım, ona devam edeceğim. Fakat şu family kütüphanesini kapılarla ilgili olan kısmını en azından size aktarıp bitirmeden template'e dönmeyeceğim. Anlatacağım şeyler daha bir 10-15 bölüm kadar süreceği için şimdi şurada gördüğümüz ileri derecede kapı kasalarına sahip kapılardan oluşan bir family kütüphanesi oldu. Şuradan bakarsak şayet neler var? Diğer kapılardan biraz daha farklı olan kapı tiplerini görüyoruz. Özellikle bu Crawford tipi kapılar. Crawford bir marka aslında. Bazı curtain door kapıları, işte üstünde şeyleri olan kapılar, otomatik slide kapılar filan, böyle burada gördüğümüz, fotoğrafta gördüğümüz özellikle bir sürü kapının family'si bu listede yer alıyor. İşte marka olan Dorma mesela, kayar kapılar, işte özel cam kapılar vesaire bu grubun içinde yer alıyor. Bence alıp teker teker bir şöyle gözden geçirirseniz ileride ne kadar işinize yarar yaramaz bir eleme yaparsınız ve ona göre lazım olanları ihtiyaç duyduğunuz sürece kullanabilirsiniz. Bu fotoğrafın linki ve family dosyalarının olduğu zip dosyasının linkini açıklamalar kısmında veriyor olacağım Revitdaşlar.